Merhabalar. Ee, dün itibariyle kayıtlarla başlamıştık. Dün arkadaşlar geldiler burada tepemizde e, soaring yaptılar, yelken yaptılar. Gayet keyifli bir şekilde başladık. Öğle saatlerinde uçan e, yabancı arkadaşlarımız oldu, yabancı pilotlar oldu. E, bölgemizi herkes beğeniyor. Adamlar e, uzak memleketlerden, soğuk memleketlerden özellikle tercih ederek geldiler ve uçtular, uçuyorlardı. Bugün itibariyle e, yine antrenman uçuşlarımız devam ediyor. E, antrenmanlar için e, bir hedef belirliyoruz ama resmi bir hedef değil. E, gayri resmi bir hedef belirleyeceğiz. Bu mesafe ve eğitim yarışması X C Open Göktepe. E, hem bölgeyi tanıyorlar, e, hem de e, hava koşullarını tanıyorlar. E, şimdi hedefler oluşturuldu. Birazdan briefing verilecek, bilgileri açıklayacaklar. Öğleden sonra da e, saat bir gibi, bir çeyrek gibi uçuşlar başlayacak, yarışma başlayacak. E, sanal bir yarışma yapacağız bugün için. E, ve akşam üzeri de kritik toplantımız olacak. Yarın e, asıl yarışma, e, Air Turbine uluslararası kategoride değerlendirilecek olan yarışma başlıyor. Yarın ve ertesi gün, cumartesi, pazar e, ki uçuşlar, e, F A I'nin sistemine işlenecek uçuşlar. Oldukça keyifliyiz şimdilik. Hava çok güzel. Ee, paraşütler güzel. Neden güzel bir organizasyon olmasın? Göktepe X C Open iki bin yirmi ikiye yolu düşenleri bekleriz. Biz buradayız. Keyifli günler dilerim.
S S B yüz yedi. Kaç kilometre? Bir kilometre yapayım.
Buradan öbür tarafa ikinci köy.
Bir kilometre. Georgie can understand us. Welcome, Georgie. <laughs> We will choose the task committee, safety committee for tonight at the safety briefing.
I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I'm trying not to be too hard on myself, placing God over wealth, placing time over vanity. I'm thankful for my health. I know I played the game a couple ways. I'm trying to find my wave. I know I made mistakes that I can't change, can only change my ways. So all in all, my heart is pure, my thought is sure, my mind is open. Another chapter in the book, ain't got no time to close it. But I ain't rushing through a moment in this journey. Ain't discussing what I know, just what I'm learning, trying to grow. I hope you heard me and don't hold me to my past thoughts. We pass time with fine wine and lemon lime talk. Raise a glass to the present. Hey, the past was a blessing, but moving forward to the future, looking bright as heaven. So I'm squinting with this grin, with the sun all on my skin. Having fun, I can't pretend. We should do this one more again. I got my mind made up. I'ma live my life full. Releasing all my failures, that's a pretty nice tool. I feel blessed.
I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. Blessed, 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 blessed. Know exactly who I am right in the mirror. Ain't a person on this earth that's my superior. Drinking all this water, think my skin can't get no clearer. Uh. Can't nobody make me feel inferior. I'm locked in, my foundation solid. The sins of a nation ain't enough to block my knowledge. I'ma prosper regardless. Showing empathy, I'll never be heartless. And what's meant for me is mine. I'm aiming straight at my target. I got a clear vision, a definition of success and a real mission. Asking God to guide.